Kahraman şehit ve gazilerimize.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl ulusu, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamazın uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgemde bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık.
Ey şimdi sürgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Tarihi, şerefi, şiiri, her şeyi yeryüzünde yer ver.
Ötün bağımsız.